Ah!
Reyyan, iyi misin merak ettim. Reyyan, bir ses ver.
Biraz. Ah!
Reyyan! Reyyan aç kapıyı. Reyyan! Reyyan kapıyı aç.
Ah!
Reyyan!
Biraz çok sancı var.
Tamam geldim bir tane dur. Tamam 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 yanındayım. Tamam hadi sık dişini. Doktora gidiyoruz. Hadi gel. Gel tamam. Tamam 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 tamam. Geldik. Geldik. Gel. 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 Geldik Reyyan. Geldik merak etme geldik. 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 Tamam. Doktor! Doktor yok mu?
Ne oldu, nesi var? Sedye lütfen.
Karım hamile sancılandı. Banyoda yığılıp kalmış bir önceki günde kanaması oldu. Reyyan! Reyyan ben buradayım. Ben buradayım. Buradayım bir tanem sen merak etme. Tamam, tamam. Buradayım bir tanem sen merak etme buradayım. Buradayım.
Beyefendi siz burada bekleyin lütfen.
Buradayım Reyyan. Buradayım.
Serumunuz bittiğinde çıkabilirsiniz. Kan tahlili sonuçlarınız yarın çıkar. Ultrason sonuçlarınızla birlikte doktorunuza ileteceğiz. Ama acilen kadın doğum uzmanınızın bu sonuçları görmesi gerek.
Kötü bir şey mi var?
Açıkçası ben durumu çok iyi görmüyorum Reyyan Hanım. Geçen günkü kanamanız, bugünkü sancılar... Umarım ben yanılıyorumdur.
Bebeğim iyi ama, değil mi?
İyi misiniz?
İyiyim.
Peki, geçmiş olsun.
Reyyan. İyi misin? Umut, Umut nasıl?
İyiyiz. İyiyiz Miran, iyiyiz.
Peki, peki neden doktor?
Öyle bir şeyim yokmuş. Ağrı kesici serum yaptı. O kadar.
E niye bu kadar tuttular o zaman?
Ya tahlil yaptı Miran, kan tahlili yaptı. Ultrasonla baktı işte. Yok zaten kanamam falan da yok. Yok bir şeyim. Bakma öyle. Bir şeyim yok. Git eve dinlen dedi.
Oh, çok şükür. Çok şükür.
Gidelim hadi buradan.
Hadi gidelim.